Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on dört Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Terazi burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş, birlikte görelim. Arkadaşlar kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir hafta olacak sizler için. İnişli çıkışlı ama iyi tarafı daha yüksek derecede olan, yani sizi memnun edecek tarafın daha yüksek derecede olacağı bir hafta olacak sizler için. Evlilikle ilgili bir birliktelikle, bir beraberlikle, bir beraberliği ciddiyete taşımayla ilgili bir gündeminiz olacak. Bu kendinizle ilgili de olabilir, yakın çevrenizden birisiyle ilgili de olabilir arkadaşlar. Bir haberleşme, bir tamamlanma, bir şeylerin yoluna girdiğini hissedeceksiniz bu hafta. Hani böyle hedefini koyduğunuz, yolunuzu çizdiğiniz birkaç şeyin bu hafta yoluna girdiğini hissedeceksiniz. Bir çocukla ilgili gündeminiz var sevgili arkadaşlar. Bir çocukla ilgili mutluluğunuz olacak sizlerin bu hafta. Bir çocuk haberi alabilirsiniz. Kendi çocuğunuzla ilgili bir mutluluk yaşayabilirsiniz. Ve bunun yanı sıra şöyle bir gündeminiz de olabilir. İlişki yaşadığınız kişiyle, eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir, aklınızdaki kişiyle de olabilir. Onunla ilgili hangi durumdaysanız bir tık ısınacak, bir tık üst seviyeye, hani böyle bir merdiven atladım, bir level atladım diyebileceğiniz bir mutlulukta yaşama olanağınız çok yüksek. Bir de şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Kendi başınıza kaldığınızda sizi üzen bir durumla ilgili yıkıntıları önünüzde görüyorsunuz. Yıkıntıları önünüze almışsınız. İşte şu beni sarstı, bu yıktı, bununla ilgili üzüntü yaşadım, bununla ilgili bir sorun yaşadım dediğiniz bir gündeminiz, bir konunuz var. Ama aslında kart size diyor ki hani bunu toparlayabilirsin, bunu düzeltebilirsin ama başını önünden kaldırman lazım. Şöyle bir çevrene tamamen bakman lazım ki sen bu durumu, bu olayı sağlıkla e, toparlayabilesin diye e, bir de uyarıda bulunuyor kartımız. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündemi ne olacakmış?
Arkadaşlar, e, aklınızdaki kişi de size karşı duygu yoğunluğu var. Belki de sizin e, kendinizi güçlü hissetmenizde, hani güç enerjisinin, hani ben kendimden eminim, ne kadar sevdiğimden eminim, ne kadar sevildiğimden eminim, nasıl bir duygu taşıdığımdan, nasıl bir duygu hissettiğimden eminim dedirten durum aklınızdaki kişinin aşıklar kartı enerjisi, durumu, gündemi olabilir. E, aşkı yaşamak isteyecek, aşkını hissettirmek, aşkınızı hissetmek isteyeceği e, bir hafta, bir gündem var. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, bir mutluluk isteği, bir teklif isteği, keza ki bu bir evliliğe dair, e, nişanlanmaya dair bir teklif babında e, size bir adım atacak bu hafta. Çünkü bunun projesini yapıyor, çünkü bunun planını çiziyor. Yalnız bir kısmınızda, hepinizde değil kesinlikle ama bir kısmınızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin ailesiyle ilgili bir sorununuz var. Yani e, artık ailenin istenmeyen kişisi misiniz diye diyeyim, yoksa o aileden bir kişiye, aklınızdaki kişiye hep hayır onunla sen olmazsınız, sıkıntı çekersiniz, bu ilişki olmaz, sana yakışmıyor gibi e, durumlar, gündemler söz konusu bazılarınızda. Ve o bunun da üstesinden gelecek bu hafta. Karşı koyan her kimse karşısına alabilecek. İstemeyen her kimse ben ya onu ikna edecek ya onu geri planda yapıp size olan aşkını sizin önünüze serecek. Böyle bir gündem var aklınızdaki kişide arkadaşlar. Bir de sizinle bu hafta bir hediyeleşme durumu. Yani e, bir hediye alma isteği ya da bir hediye gibi size bir sunum yapma, hediye gibi size bir teklifte bulunma muhakkak ki bir şekilde aşk enerjisini çok yüksek yaşadığı ve size de bunu hissettirdiği bir hafta olacak sevgili değerli arkadaşlarım. Peki bakalım enerjileriniz ne durumda olacak? Bakın enerjide ne var karşı tarafın? Eylem var sevgili arkadaşlar. Size karşı gerçekten güzel, güçlü bir eylem gerçekleşecek bu hafta. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Hani burada da size dedim ya, bir çocukla ilgili de bir e, mutluluğunuz olabilir diye. Ailenizle ilgili bir mutluluk var ya da mutlu bir aile kurmak için bir adım var. Ama siz böyle çok dengeli hareket etmek isteyeceksiniz. Hani böyle dengeleri bozmadan, insanları kırmadan, hani böyle kimseyi incitmeden, gayet böyle bir sakin melek edasında, tartınız tam ayarında bu şekilde ya mutlu aile kurmaya adım atacaksınız ya ailenizle ilgili bir e, mutluluk yaşayacaksınız sevgili Terazi burcu arkadaşlarım.
Aklınızdaki kişide size karşı zaten müthiş bir eylem var. Bir de yolculuk var arkadaşlar. Hani bu şu olabilir. Sizinle birlikte eylem yapıp da çıkacağı ilişki yolculuğu, çıkmak istediği evlilik yolculuğu da olabilir. Ya da belki başka bir şehirde yaşıyordur, bir yolculuk yapıp da gelip size bir eylemde bulunacaktır. Ee, bir yolculuk enerjisi bu şekilde aklınızdaki kişide var ve zaten eylem var ve bu eylem e, en güzel şekilde de gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım bu dönem içinde kartlarım size ben ne yapmalıyım kısmında ne tavsiye edecek? <clears throat> Arkadaşlar kartlarım size şunu söylüyor. Zaman zaman korku taşıyormuşsunuz. Zaman zaman endişe ediyormuşsunuz. Kesinlikle endişe edip de başını hiçbir şekilde önüne eğme diyor. Hani şurada da dedik ya, yıkıntıları değil de toparlama yönüne bak, toparlama yönüne e, dön diye. E, bunu ben ne yapmalıyım kısmında da kartlarım size söylüyor. Kupayı kaldıracaksın, hedefine ulaşacaksın, istediğini gerçekleştireceksin. Evet, çok emek vermişsin ama ne olursa olsun hayata küseceğin bir sebep yok. Ya da başını önüne eğeceğin bir sebep yok. Karşı karşıya geleceksiniz ve bu mutluluğu yaşayacaksınız. Bunu yüksek bir enerjiyle bekle diyor kartlarınız size. Peki iş, meslek, kariyer kartlarıma bakayım. Arkadaşlar iş konusunda da bir mutluluğunuz, bir yaşayacağınız bir sevinç var. Çünkü bu hafta ya bolluğa kavuştum diyeceğiniz bir e, rahatlık oluşacak, ya elinize beklediğiniz bir miktar geçecek. Ya da hani deriz ya, şu işi çok istiyordum çünkü bu iş beni bolluğa kavuşturacak, bu iş beni başarıya ulaştıracak ya da böyle bir başlangıç yapacaksınız. Ama bu hafta bolluğa kavuşuyorum dediğiniz bir enerjiye muhakkak ki sahip olacaksınız. Ee, ve gerçekten evime güneş doğuyor, gönlüme güneş doğuyor ve ben artık mutlu olacağım. Ben artık önümü görüyorum, bolluğa da kavuşacağım, aşkı da yakalıyorum. Ee, güzellikleri bir arada hissediyorum enerjisini bu hafta maddiyatı da maneviyatı da taşıyacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken başınızı önünüze eğip de üzüntülerinizi bilinçaltınızda biriktirmemeniz. Tek yapmanız gereken bu arkadaşlar. Bakalım mavi destem size ne mesaj verecek? <laughs> Çok güzel ya. Sevgililer geldi. Melek mesajımız ve aşk kartımızı da çekelim.
Arkadaşlar mavi destem sevgililer kartını uzattı ve yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık dedi. Ve melek mesajınız diyor ki senin için ne muhteşem bir deneyim. Projen çabalarına ödül, terfi ve başka takdirler toplayan tam bir başarı örneğidir. İyi iş çıkardın. Şayet yardımı dokunabilecek bir kişi sana destek sunuyorsa bil ki bu kişiyi sana kaynak yönlendirdi ve ona evet de. Aşk kartınıza bakar mısınız? Aşk ile lütfen. Bakayım, görüyor musunuz? Evet. Arkadaşlar evlilik kartı geldi aşk kartınızda ve ilişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama olarak da evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum diyebilirmişsiniz. Güzeldi Terazi Burcu. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.